İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Mavi takımı tebrik ediyoruz. Haftanın ilk dokunulmazlığını kazandılar ve maalesef Kardeniz potaya girdi. Acun Ilıcalı konseyde bazı sürpriz gelişmeleri açıkladı. Bugün gördüğünüz üzere ilk defa farklı bir sistemle oyun oynandı. Kısaca özetlemek gerekirse 8'e ulaşana kadar, herhangi bir takım 8'e ulaşana kadar oyun bireysel. Ondan sonra bayrak yarışı stilinde devam edecek. Tabii ki bugün önümüzde istatistikler de var. Sevgili İhsan Tarkan'la bunu konuşacağız. Survivor'da sürprizler olur da bizim programımızda sürprizler olmaz mı diyoruz. Efendim bu zamana kadar gece yaptığımız programımızı önümüzdeki haftadan itibaren gündüz saat 2 ile 4 arasında yapmaya devam edeceğiz. Sizlerin huzurunda olacağız. Sevgili Demet Akalın'la Cesim programı bittikten hemen sonra gündüz 14-16 arası hafta içi her gün sizlerin huzurunda olacağız diyoruz. Sizi artık gündüze bekliyoruz. Murat abicim yıllarca gece yaptık programı.
Evet.
Artık şimdi gündüzde olacağız.
Hayırlısı neyse olsun bizim için.
Evet.
Bir tek galiba cumartesileri gece yapacağız, değil mi?
Evet. Bir tek yani şu an bulunduğumuz günü önümüzdeki haftada Allah izin verirse gece yapmaya devam edeceğiz.
Survivor'dan sonra. Evet.
Onun haricinde hafta içi her gün saat 2 ile 4 arası sizlerin huzurunda olacağız diyoruz. Ve efendim isterseniz hemen, çünkü bugüne damga vuran olayla başlamak en doğrusu diye düşünüyorum. Sevgili Nagihan'la Sercan Yıldırım arasındaki tartışmayı hep birlikte izliyoruz efendim. Evet Murat abicim, nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Furkan Dede, sevgili yarışmacı kardeşlerimiz maalesef ve maalesef laf dinlemiyorlar ve hiçbir şeyden anlamıyorlar. Şimdi acil bir konsey yapıldı değil mi? Bundan önce, bu olaylardan önce acil konsey yaşadık, gördük. Acun Ilıcalı bu arkadaşlara ne dedi? Bundan sonra kötü söz yasak, yaptırım yapacağız ve herkes dikkatli olsun dedi, değil mi?
Evet.
Şimdi bu arkadaşlar kötü söz yasak diyor Acun Ilıcalı, yaptırım yapacağız diyor. 10 dakika sonra mı, 20 dakika sonra mı, 1 saat sonra mı, neyse o acil konseyden sonra bu yarışma başlıyor ve yine bipler havada uçuşuyor. Yani ben bu arkadaşları çözemedim. Ya adam size, koskoca insanlarsınız, yarışmacısınız. Adam size diyor ki ben diyor kötü söz istemiyorum, ben yarışmak istiyorum diyor. Yarışma istiyorum, yarışma görmek istiyorum diyor. Seyirci de sizden yarışma, performans görmek istiyor diyor. Ve artık şu kötü söz işlerini bırakın diyor. Yine hakaretler, bipler havada uçuşuyor. Yani inanılır gibi değil. Şimdi Nagihan'a bakalım. Nagihan kardeşimiz maalesef ve maalesef Kendini hiçbir zaman dengeleyemiyor, durduramıyor ve ağzından ne çıktığını bilmiyor. Ve bu yüzden de Nagihan sürekli Sercan kardeşimize hakaret üstüne hakaret ve Nagihan artı Turabi, Nagihan artı Turabi eşittir hakaret. Ya ben böyle bir şey görmedim abi. Ya Sercan abi, Sercan sadece Sercan'ın yaptığı sinirlenip bağırmak. Şimdi bu Survivor'da sinirlenip bağırmayanı dövüyorlar abi. Yıllardan beri zaten herkes sinirleniyor, herkes bağırıyor. Var mı bağırmayan Survivor'da bugüne kadar? Şimdi bağırmayan bir insan gördünüz mü? Herkes bağırıyor. Bağırabilirsin. Ama ve lakin ağzından kötü söz çıkmadan bağıracaksın veya bilmem ne. Şimdi Sercan'a ben bakıyorum. Sercan bunların karşısında adeta bir kedi gibi. Yani Sercan öyle çocuk, öyle kendini tutuyor, öyle adaplı, edepli konuşuyor, öyle mantıklı konuşmalar yapmak istiyor. Fakat kardeşim adama etmedikleri hakaret kalmadı ya. Bir oradan vuruyorlar adama, bir oradan vuruyorlar, bir oradan vuruyorlar, bir oradan vuruyorlar. Çocuğu yani mahvettiler ya. Bu çocuk ne yapsın? Çocuk %100 doğru söylüyor. Bak ne diyor biliyor musun? Yem olarak devam ediyoruz. Kendimi güvende hissetmiyorum. Bunlar grup kurmuşlar diyor. Bunlar adeta bir WhatsApp grubu gibi grup kurmuşlar diyor. Ve bunlar diyor teşkilatı yapmışlar. Benim üzerime oynuyorlar. Doğru. Sercan %100 doğru söylüyor kardeşim. Biz de bunu seyrediyoruz. Seyrettiğimiz şeyi eğer anlamıyorsak anlamıyoruz demektir. Ama biz de bir şeyler anlıyoruz. Baktığın zaman resmen çocuğu oradan adadan yollamaya çalışıyorlar, paketlemeye çalışıyorlar. Ve çocuğa etmedikleri hakaret kalmıyor. Ve Sercan diyor ki %100 yine haklı. Bunlar diyor teşkilat kurmuşlar, üçlü. Turabi, Nagihan, Merve. Bir de Bozok diyor ama Bozok diyor hayranım diyor eskiden falan diyor. Ama bu üçü diyor teşkilatı kurmuşlar. Turabi, Nagihan, Merve. Doğru.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki yarışmacıların birbirini tolere edemediği durumlar olabilir. Ama size %100 katılıyorum ki Sercan Yıldırım'ı özellikle bugün konseyde leblebi tozusun.
Evet.
Sen kimsin? Oyuncu musun? Adam mısın? O musun? Bu musun? Tarzında yaklaşımlar ki Acun abi de dedi ki hani milli bir futbolcu Şampiyonlar Ligi'nde milli takımda bizi temsil etmiş. Yani Turabi'nin ve Nagihan'ın kendileriyle alakalı en ufak eleştiriye tahammülü olmayıp da Sercan Yıldırım'ın karakterine, kişiliğine varacak kadar ağır söylemlerde bulunması hiç hoş olmadı. Yani yakıştıramadım ben. İki yarışmacıya da yakıştıramadım şahsen.
Tamam. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi geçtiğimiz günlerde Hakan Hatipoğlu Bozok'un üzerine yürüdü değil mi?
Hı hı.
Ne yaptı? İtti, temas etti.
İtti.
E şimdi Nagihan temas etmiyor mu?
Etti, itti.
E Nagihan da temas ediyor. Nasıl olacak bu iş? Nagihan da Sercan'a temas ediyor. Sercan'ın herhangi bir teması yok. Sercan bağırıyor. Bağırırken de ağzından hani böyle bir hakaret, bir küfür, bir şey çıkmıyor Sercan'ın. Nagihan geliyor, gelip Sercan'ı itiyor, üzerine geliyor, itiyor. Temas yapıyor yani, burasına değiyor değil mi? Şimdi temasın şiddetli temas olur, Az şiddetli temas olur, orta şiddetli temas olur. Ama temas var mı? Var. Nagihan'ın burada Sercan'a bir teması var. Şimdi onu da görüyoruz. Şimdi teması yaparken orada bir sessizlikler de oluyor yine. Şeyler de var yine orada meşhur. Şimdi Hanzade diyecek ki Murat abi yine bip yakalamış. Yine yakaladım. Yine bipler var.
Yo, tabii ki söyleyeceksiniz, buyurun.
Yine bipler var. İtmeler var, hakaretler var, bipler var. Temas var filan falan. Her şey var.
Şimdi ben burada bir noktaya daha temas ettiniz. Benim için çok önemli. Bahsetmek istiyorum. Özellikle tabii ki toplumumuzun kanayan bir yarası bu. Bir kadına böyle konuşulur mu? Bir kadına bu yapılır mı tarzında. Şimdi bir kere bu konuyu geniş yelpazede değerlendirmemiz gerekir. Karşıdaki kişi kadın olduğu için, fiziki durumda yetersiz kaldığı için, karşısındaki insana güç yetiremeyeceğinden dolayı üzerine bir şiddet, bir mobbing, bir baskı var ise bunu ayrıca değerlendiririz. Ama bir erkek bir kadınla tartışabilir. Bu çok normal. Evet. Sesler yükselebilir. Tasvip etmeyiz ama olabilir. Şimdi bizim toplumumuzda bu tarz sıkıntılar yaşanıyor diye Sercan Yıldırım'la Nagihan arasında olan durumu bir kadına ki geçen sene de bazı kadın yarışmacılar bunun üzerinden çok gittiler. Bakın bu hiç hoş bir şey değil. Yani özellikle Sercan Yıldırım Nagihan bir kadın olduğu için onu ezmek ve üzerinde şiddet uygulamak için bağırıyor gibi bir durum sezmedim ben. Hemen Tur abinin onun karşısına gelip de sen bir kadına böyle konuşamazsın. Ya Allah aşkına zaten hani olayın fiziki gücüne bakarsak Nagihan Sercan'ı ittirdi. Hani kim kimi döver derseniz bence açık ara Nagihan Sercan'ı döver yani. Hani özellikle Sercan'ın üzerinde Sercan Nagihan'la olan tartışmasını kadın erkek ayrımcılığı üzerinden başka bir noktaya sürüklemeye çalışmasını da kesinlikle doğru bulmuyorum. Bu bir dejenerasyondur. Bunun acilen önü kesilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tamam.